Merhaba arkadaşlar. Minecraft Rehberi'nin on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağım kalenin yapımına başlamayı düşünüyorum. E, ama bu tam bir rehber olamaz kale yaptığım için. Ama kalenin kapısını yapacak olursam rehber olur yine. Şimdi arkadaşlar bu kadar taşım var. Biraz da cobblestone'um vardı. Onlar da fırında. Ee, söylediğim gibi Timber, Timber diye mod yüklü. Timber diye yazılıyor. Ee, modun videonun açıklama kısmına koyarım büyük ihtimalle. Bir terslik olmazsa. Siz oradan bakıp indirirsiniz modu. Mod güzel mod, söylemiştim. Ağaçların dibine vurduğum zaman hepsinin yok olmasını sağlıyor. Mesela örnek olarak göstermek gerekirse, mesela benim yanımda bir sürü kemik ve sapling var. Bunları alıyoruz bu şekilde. Ondan sonra bunu böyle dört fidan, e, yağmur ormanındaki fidanlar oluyor sadece. Büyük büyüyen ağaçlara vurduğumuz zaman böyle büyük bir ağaç çıkıyor ve bunun en dibine vurarak kestiğimizde bütün odunlar dökülüyor. Ve benim de bir sürü odunum oluyor. Elimdeki cobblestone'ları da stone yapmak istiyorum. O yüzden şöyle fırın ovası yapmıştım. Bir bölüm önce göstermiş miydim bilmiyorum. Şu şekilde topladığım odunları kömüre dönüştürmek için yukarı koydum. Bunların hepsinde böyle odun var arkadaşlar. Kömürüm olmadığı için bunları başka şeylerle, yani odunla ısıtmam gerekecek. Ve şu şekilde getirdiğimde odunu daha bir kullanışlı hale geliyor. Şu şekilde altlara koyarsak yanmalarını sağlayacaktır fırınların. Ve bize odun kömürü üretecektir. Bu sayede bir sürü kömürümüz olacak. Bir daha da kömür ihtiyacımız olmayacak. Şu şekilde bir altmış dörtlük daha yapalım. Şöyle, şöyle. Tamam. Şimdi bunlar pişiyor. Şurada cobblestone'larım var. Buraya kömürleri koymayı düşünüyorum. Altı kömür. Yani yakıtlar. Üstte de cobblestone falan koymayı düşünüyorum.
Ee, en iyi yanan ikinci yakıt cobblestone. Ay cobblestone demişim. Kömür diye biliyorum. Ama lavın da yandığını biliyorum arkadaşlar. Bir kova lav alıyoruz. Onu fır-, fırının içine koyduğumuz zaman kova da gidiyor, lav da gidiyor. Ama bir de bir altmış dört kadar, e, ne malzemeden istiyorsak pişirebiliyorum. Belki iki altmış dört bilmiyorum. Ama çok fazla pişirdiğimi biliyorum. Ama lav kaynağından kömürüm biterse lav alıp pişirmede kullanabilirim. Demir zaten var yeterince kova yapmak için. Yapmaya başlamak istiyorum bugün. Şu saplinglerimi bırakayım. Nereye bırakayım? Şuraya şöyle hepsini bırakalım. Barut da gitsin, bu da gitsin, bu da gitsin. Demir de gitsin. Canla ateş direnci kalsın. Bir de tavuk kalsın. Bu da gidebilir. Şimdi bana ne lazım? Gördüğünüz gibi ejderha yumurtası ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Şöyle şu şekilde koyalım. Ben direkt stone'dan yapmak istemiyorum duvarı. Daha güzel göründüğünü düşündüğüm bir şey var. Ama bir saniye. Elimde bir altmış dört cobblestone'um mevcut mu? Değil sanırım. Bir, bir şeye bakmak istiyorum. Cobblestone'dan da tuğla yapılıyor mu diye. Bir tür tuğla. Şu taraftaydı. Yapılıyorsa cobblestone pişirmeden de yapabilirim. Bir altmış dört daha. Hemen şöyle deneyelim. Olmuyor. Hmm, o taş nasıl yapılıyor acaba? Hmm, hangi taş dediğimi görürsünüz. Ben bir dakika o taşın yapımına bakıp geleyim arkadaşlar. İzninizle bir saniye. Geri geldim arkadaşlar. Ee, herhalde o yapılmıyormuş. Ee, ne yapmaya çalıştığımı bilenleriniz anlamıştır sanırım. Şu şekilde koyarak şey elde edebiliyoruz. Taş tuğla. Şöyle bir altmış dörtlük, iki altmış dörtlük, üç, dört altmış dörtlük yapıp duvarı yapmaya başlayayım. Ya da elimdekilerin elime geldiği kadarıyla duvara yapmaya başlayayım. Şu şekilde koyalım hemen.
Hmm, bir altmış dört, bir altmış dört daha. Şu şekilde küt diye. Hemen biraz daha yapalım. Stone'dan yapmaktansa stone brick'ten yapmayı, yani taş tuğladan yapmayı tercih ederim. Daha güzel gözüküyor. Şu şekilde. Hmm. Kalenin surlarını yapmaya başlayayım. Videoyu hızlandırmayı biliyorum. Ama videonun belli bir noktasından belli bir noktasına hızlandırmayı, mesela videonun başında konuşuyorum iki dakika, sonra hızlandırmış bölüm istiyorum. Onu yapamıyorum. Konuşma bölümü de hızlanıyor. Nasıl yapacağımı bilmediğim için e, hızlandırılmış çekimde kale inşa edemeyeceğim. Yani en azından bu bölümde hiç konuşmadım. Videonun başından sonuna kadar hızlı çekim kalenin inşaatını yaptığım video yapabilirim. İyi olur bence. Zaten bölüm kısa olacak. Sadece kaleyi başladığım göstereceğim. Rehber gibi olmayacak. Büyük ihtimalle de Minecraft rehber on ikinci bölüm diye koymayabilirim. Ama önce aklıma bir şey geldi. Şuralardaki slime çiftliğimde demin slime'lar görmüştüm. Neredeydi? Burada yok olmuş sanırım. Fazla uzaklaştığım için. Yoksa haritada gözükmesi gerekirdi. Fazla uzaklaşınca yok oluyor belli bir blokta. yüz yirmi sekiz blok sanırım. Yoksa doksan sekiz miydi? Hatırlayamıyorum, işte öyle bir şeylerdir. Kalenin hmm, en başından şuraya kadar, yani buradan buraya kadar olan duvarının mesafesi yetmiş dört. Şuradan o diğer yükseğe kat-, yükseltiye kadar yetmiş dört blok, içerisi yetmiş iki blok olduğuna göre bir altmış dörtten fazla gerekecek.
Hız iksirini de alabilirdim aslında. Böyle geri koyarken daha hızlı koymak için. Hatta ben alayım, videoyu durdurayım. Eve gidip hız iksirini alıp geri geleyim. Geri geldim arkadaşlar. dört tane hız iksiri aldım. Envanterime biraz daha tuğla koydum. Ve devam ediyoruz. İnşallah o üç dakikada almışımdır. Evet, almışım. Çünkü çok hızlı yapıyor herhalde bu. Biraz aşırı hızlı yapıyor sanırım. Blokları koyacak zaman bulamıyorum. Ne ara gece olduysa arkadaşlar. Şu şekilde kalenin duvarlarını yapmaya başlıyoruz. Hmm, kale inşa, bu bölümün adı büyük ihtimalle rehber değil de hmm, ya da Minecraft rehberi bölüm on iki kale inşası part bir olabilir, yani öyle bir şeyler. Kale inşası rehberi olabilir mesela. Güzel olabilir. Böyle. Acaba etkisi geçti mi? İksirin evet geçmiş. Hmm, bir level'ını deneyelim. Bu daha hızsız katacağı için tam olabilir bu. Hemen hemen tam oldu bu. Tıklama seslerim geliyor mu emin değilim. Ama daha hızlı koyması için yapıyorum. Öncelikle hızlıyız. Şu şekilde bunları koyarak bir şeyler yapabiliriz. Hmm, şöyle Yapabildim. Örümceği de öldürelim. Buraya kaç kat çıktık? yedi kat çıkmışız. yedi kat olunca az kaldı yani. Aslında dış duvarın inşasının bir katının tamamlanması daha uzun sürer diye düşünüyordum. Hesaplarım daha süreceğini düşündürüyordu bana. Ama bu sadece bir duvara. Büyük ihtimalle ben videonun videoyu burada bu duvarı tamamladıktan sonra bitiririm. Zaten bir tanıtım bölümü gibi bir şey olacak. Kale inşasını. Ben fikrime göre kaleyi inşa edeceğim Survivor'da. Yani bir görev gibi olacak. Belli şeyler yapacağım. Mesela ne olabilir? Kalenin içine demirci köy, bir köy kurabilirim. Bir kale bölümü yapabilirim, öyle bir şeyler. Bence gayet güzel olur. Bu duvar bitince bölümü bitireceğim. Bu zaten küçük bölüm gibi bir şey olacak. Bir dahaki bölümü hızlan, büyük ihtimalle hızlandırılmış olarak koyarım. Yani hızlı bir hızlı çekim video izleyeceksiniz bir dahaki videoda. Hiç konuşma olmayacak. Başladığım gibi kalenin inşasına başlayacağım. Ve devam edeceğim. Çok yaratık var. Ben bunu Fearful'da yapmayı düşünüyorum zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Kale inşasının ilk bölümünün sonuna geldik. Yani daha doğrusu tanıtım bölümü gibi bir şey. Rehber haritamda niye yapıyorum? Burada zaten gelişmiş durumdayım. Burada yapması daha kolay olur. Diğer dünyada başlayıp bir sürü iş yapmam gerekiyor. Ayrıca rehberlerimin de sonuna yaklaştığım için, çekecek çok rehber kalmadığı için rehber yerine böyle videolar gelmeye başlayacak. Daha değişik mesela map, maplere başlamayı düşünüyorum, bazı maplere. Ne olabilir? Solar Survivor'ı hep oynamak istemişimdir ve oynadım oynadım bir türlü bitiremedim. Nasipse video çekerek bitirebilirim ve bir canım gitti on bloktan düşünce. Veya Skyblock oynayabilirim. Emin değilim. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümü hemen bu bölümden sonra çekmeye başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.